Evet değerli Terazi Burcu ve yılın son ayına, Aralık ayına geldik. Şimdi bu ay gerçekten ikinci yarısı, özellikle ayın ikinci yarısı ve ocağın ilk yarısı gerçekten bütün gezegenler senin ev alanına geçecek. Senin ev alanında çok büyük bir aktivasyon olacak. Ama öncesinde sırayla ilerleyelim. Çünkü 1 Aralık'ta Venüs senin için güzel bir alana geçiyor. Senin yakın çevre alanına geçiyor. Akrabalar, kardeşler alanına geçiyor. Sözleşmeler, anlaşmalar, projeler alanına geçiyor. Eğitim alanına geçiyor. Trafik alanına geçiyor. Aynı zamanda aracınla alakalı konular alanına geçiyor. Sosyal medya, internet alanına geçiyor. Demek ki bu konularda Venüs sana diyor ki bu konularda bir şeyler yap diyor. Zaten Venüs senin yönetici gezegenin, senin için önemli konuları ifade eder. Demek ki Venüs buradayken senin odağın daha çok böyle iletişim olacak, yazmak olacak, çizmek olacak, kardeşlerle olan, kardeşinle yani ortak yaptığın bir şey varsa o konular olacak. Aynı zamanda eğitim konuları olacak, yazmak, çizmekle alakalı konular olacak. Demek ki bu konularda gerçekten seni destekliyor, seni motive ediyor, seni besliyor. Yani bu konulara gerçekten odaklanabilirsin. Bu konularda bir şeyler yapmak isteyebilirsin. 24 Aralık'a kadar. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda senin 9. evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Şimdi 9. ev harika bir alandır. 9. ev insanı bilge yapan bir alandır. Ama 9. evin bilgeliği şeyden gelmez. Yani yaşattığı acılardan gelmez. 9. evin bilgeliği keşiften gelir. Keşfetmekten gelir. Yani iki türlü bilgelik vardır. Bir Satürn'ün temsil ettiği bilgelik, işte acılarla, sorunlarla mücadele ederek, çabalayarak, üstüne giderek, araştırarak, öğrenerek vardır. Bir de Jüpiter'in temsil ettiği bilgelik vardır. Jüpiter'in temsil ettiği bilgelik ise keşfederek, gezerek, anlayarak, sorgulayarak, fark ederek. O yüzden işte sen bu İkizler Burcu'ndaki dolunayda demek ki bir şeyler fark edebilirsin, bir şeyler anlayabilirsin, bir şeyler keşfedebilirsin. Bu keşif nasıl olabilir? Kitapla olabilir, bir rehberle olabilir. Aynı zamanda yurt dışı ile alakalı konularda olabilir. Diğer taraftan yabancılarla alakalı konularda olabilir. İthalat, ihracatla ilgili konularda olabilir. Yayıncılıkla alakalı konularda olabilir. Bu konularda bir gelişme karşına gelebilir. Ya da kişisel gelişim konularında olabilir. Yani bir şey keşfedebilirsin, bir şey anlayabilirsin, bir şey fark edebilirsin ve bu anlamda hayatın bir değişime, bir dönüşüme doğru girebilir. Bu anlamda gerçekten güzel. Ama işte bu dolunayın yöneticisi senin iş alanında. Demek ki senin işini etkileyen bazı konular olabilir. Mesela ithalat, ihracatla ilgili konular olabilir. Aynı zamanda yurt dışında belki bir iş bekliyorsundur, onunla ilgili olabilir. Yabancılarla alakalı bir yabancı bir şirketten bir iş teklifi alabilirsin. Bu anlamda bir şey olabilir. Yani bu 5 Aralık'taki süreç bu gibi etkileri getirebilir. 11 Aralık'ta Neptün ileri harekete geçiyor. Son kez ileri harekete geçiyor Balık'ta, senin iş alanında. Ve sana diyor ki bak diyor. Yani dön bak diyor. Geçmiş yıllarda, geçmiş 10 yılda neler oldu diyor.
Neler oldu diyor hayatın, özellikle iş konularında neler oldu? Hangi sürece girdin? Hangi yanılgıları yaşadın? Hangi işte iş arkadaşlarında sorun yaşadın? Hangi sorunları böyle çıkılmaz gördün? Ya da hangi sağlık problemlerini yaşadın? Özellikle psikolojik olarak hangi sağlık sorunlarını yaşadın? Hangi noktalarda takıldın? Hangi noktalarda acılar çektin? Hangi noktalarda kendini kaybettin? Hangi noktalarda o yaşadığın sorunları artık aşılamaz zannettin? Bunlara dön bak diyor Neptün. Çünkü Neptün 2 ay içinde artık tamamen Koç burcuna geçecek ve bir daha balığa, senin iş alanına gelmeyecek. Aynı zamanda sağlık alanına gelmeyecek. O yüzden bir bak, tasarım yap. Çünkü Neptün projeksiyonla alakalı bir gezegendir. Yani biz mesela bir şey olmadan önce her zaman kafamızda tasarlarız. Ne olabilir? Nasıl olabilir? Kafamızda canlandırmaya çalışırız. İşte o canlandırma şekli de Neptün'le alakalıdır. Bu yüzden önümüzdeki süreci bir tahlil et. Ne olabilir? Hangi noktaya gitmek istiyorsun? Ve bunun için ne yapılabilir? Çünkü Neptün artık tamamen senin 7. evine girecek. Ve bu çok önemli. Zaten bunun önemini ben yıllık yorumlarda zaten bahsettim. Sen de bakabilirsin. Ayrıca Neptün Koç videosu var. Ona da bakabilirsin kanalda. Yani bu süreç önemli. 12 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor değerli Terazi burcu. Şimdi Merkür Yay'dayken, sen iletişim alanındayken kendi evindedir zaten. Çünkü Merkür doğal 3. evin yöneticisidir. Yani Merkür burada güçtür. Konuşursun, yazarsın, öğrenmeye çalışırsın, anlamaya çalışırsın. Yazarsın, belki sözleşmeler imzalarsın, belki bir projeye girişirsin, belki kardeşlerinle daha aktif olursun, yakın çevrende daha aktif olursun. Yakın yerlere seyahat yaparsın belki, gidersin gelirsin. Yani bu oldukça aktif bir 2 haftalık süreç demektir. Zaten Merkür bu alanda gerilemeye başlamış. Şimdi bu alana geliyor ve burada o alan diyor ki yani komşularınla, kardeşlerinle, eğitim alanında, sosyal medyada bazı sorunlar yaşadıysan bu sorunları artık çöz, tatlıya bağla diyor. Çünkü Merkür çözümün gezegenidir. Çözümün gezegenidir. O yüzden bu şeyleri tatlıya bağlamalısın. 15 Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü Aralığın ikinci yarısıyla Ocağın ilk yarısı gezegenlerin çoğu Oğlak'ta toplanıyorlar. Yani Güneş, Mars, Venüs, Merkür hepsi Oğlak Burcu'na toplanıyorlar. Oğlak Burcu'nda bir araya geliyorlar, buluşuyorlar. Jüpiter'e karşıtlık yapıyorlar. Yani gerçekten önemli bir zaman. Özellikle senin için ev konularında, aile konularında, annenle ilgili konularda, yaşadığın yerle ilgili konularda önemli bir süreç. Ve bu konularda gerçekten önemli bir çaban olabilir. Ve bu çaban seni bazı konularda evet zorlayabilir. Bazı konularda önemli şeyler yapmak isteyebilirsin.
Belki taşınmakla alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Anneyle, aileyle alakalı olarak bazı konular gündeme gelebilir. Evde bazı değişimler yapmak isteyebilirsin. Eşyaları değiştirmek isteyebilirsin. Dekorasyon değiştirmek isteyebilirsin. Bu anlamda gerçekten önemli bir süreç olabilir. 20 Aralık'a geldiğimizde de bu alanda bir yeni ay var. Yani demek işte bu da fitili ateşliyor. Diyor ki o ailede, evde yeni ne yapmak gerekiyor? Buna bak diyor. Tabii burada bu yeni ay zorlu yanları var. Yani sen orada bir şey yapmak istiyorsun ama işte Satürn ve Neptün'ün karesi var. Bu da işte engeller var. Bu engelleri aşmak zorundasın anlamına geliyor ama bu engeller, Satürn'ün yarattığı engeller uzun dönemde rahatlıkla çözülebilir. Yani hemen onları bir son, bir final olarak görmemelisin. Çabalamalısın, sonuna kadar mücadele etmelisin, sonra görmelisin sonucunu. O yüzden bu yeni ayda da böyle bir tavır benimsersen senin için çok daha faydalı olur. 24 Aralık'a geldiğimizde Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Zaten Güneş buraya da geçmişti. Şimdi Venüs de oraya geçiyor. Aynı zamanda Mars da oradaydı. Sonra Merkür de oraya geçecek. Yani gerçekten Oğlak alanı çok kalabalık olacak. Ve Oğlak alanı da senin için hani hayatımızın temellerini yöneten bir alan olduğu için sana bazı sorular sorduracak. Ve sen de bu alanda belki bir karar alacaksın, bir şey yapmaya çalışacaksın. Belki ayrı bir yere taşınacaksın, belki ev almaya çalışacaksın, belki kiraya çıkmaya çalışacaksın. Belki annenle alakalı bir şeyler olacak, bir şeyler diyecek sana diye ortaklaşa bir şeyler yapacaksınız. Bu anlamda hani bazı çabaların olabilir. Ama burada işte Venüs var. Venüs'ün burada olması aslında hani o bütün etkiyi yumuşatıyor. Ve sen bu alanda gerçekten çabalıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Tabii bu kariyer konularını da etkileyebilir. Hani çünkü dördüncü ev direkt kariyere karşıt yapar. Kariyerde, iş alanında ne yapmak istiyorsun? Hangi yöne gitmek istiyorsun? Belki evdeki bir tartışma kariyerle alakalı bazı kararları gündeme getirebilir. Bu anlamda bir şeyler olabilir. O yüzden bu önümüzdeki süreci daha böyle dikkatli, daha böyle anlayarak, daha böyle sakin bir şekilde yaklaş. Çünkü Mars orada, Mars acele ettirecek. Mars orada güç çekişmelerini tetikleyecek belki de. Ama işte bunlara kapılmamalısın. Daha böyle analitik, daha böyle sakin bir şekilde yaklaşmalısın değerli Terazi Burcu. Evet değerli Terazi Burcu, bu aylık bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Gelecek sefer görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.